Egzersizini. Nefesi alıp verirken sadece burnumu kullanıyorum. O yüzden burnun açık olması çok çok önemli. Ne yapacağım? Bakın birim zamanda aldığım nefes miktarımı azaltmak amaç.
Bugün 5 Ağustos 11 Ağustos sınıf arkadaşlar.
Burnumdan nefesimi alırken son derece yavaş ve sakin bir biçimde 4'e kadar sayarak nefes alacağım. Her saniyede bir sayı olacak şekilde düşünün. Ve ardından tutmadan yine burnumdan nefesimi bu sefer 8'e kadar sayarak yine burnumdan çok daha yavaş bir biçimde vereceğim. Bakın dikkat ederseniz nefesi alma sürem 4 saniye, verme sürem 8 saniye. Daha da yavaş. Yani alırken yavaş ve derin bir nefes al. Verirken daha da yavaş bir biçimde ver. İlk zamanlar bunu yapamayabilirsiniz. Çok normal. Çünkü vücudunuz daha farklı bir nefes alışveriş biçimine alışkın durumda. Ama lütfen denemeye devam edin. Denemeye devam ettikçe yapabildiğinizi göreceksiniz. Bu da tıpkı spor gibi yapıldıkça geliştirilen bir beceri. Ve ilk zamanlar bunu yapmaya başladığınızda yatarak yapmanızı tavsiye ederim. Daha rahat yaparsınız. Tabii yatarak yaparken bu arada bunu <laughs> yapmaya başladıktan kısa bir süre sonra kaslarınız gevşemeye başlayacağı için uykuya dalabilirsiniz ilk zamanlar. Bunu söyleyeyim. Özellikle uykuya dalma probleminiz varsa yine öneririm bu nefes egzersizini. Ancak buna da vücut alışıyor. Bir süre sonra uykuya dalmamaya başlıyorsunuz. İlk zamanlar ne bileyim mesela 4'e 8 yapamayabilirsiniz de 4'e 4'tür, 4'e 5'tir. Hiç önemli değil. Denemeye devam edin. Uzatabildiğiniz kadar uzatın. Nefesimi alırken 4'e kadar sayıyorum. Verirken 8'e kadar sayıyorum. Ve nefes alışverişimi burnumdan yapıyorum. Bakın çok basit. Bunu en az 10 dakika her gün yaptığınızda, ki ben 10 dakikanın da üzerine çıkmanızı öneririm. Yavaş yavaş nefes alışveriş biçiminiz de daha sağlıklı bir hale gelmeye başlayacak. Daha derin, daha yavaş nefesler alacaksınız. Vücudunuza aldığınız oksijenin miktarı artacak. Beyninizde sakin kalmakla ilgili, duyguları kontrol edebilmekle ilgili bölümleri geliştirmiş olacaksınız. Ve çok kısa zaman içerisinde hem sağlığınızda hem de duygu durumunuzda bunun etkilerini görmeye başlayacaksınız. Sufi nefes egzersizi stres